Şu şaşkın çocuğa şu şekerlerden vereyim de yesin bari şaşkın çocuk.
La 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 la.
Asel Elif. Ne? Uyuyor musun? Uyumuyorsun. Beni kandırma. Uyumuyorsun. Kalk çabuk. Kalk çabuk.
Of baba ya. Şaka mısın?
Bak sana ne getirdim.
Baba ben uyuyacağım. Beni zorla uyandırma.
Babacım tamam. Bak bak şunları görmek ister misin? Bana bak, bana bak, bana bana. Tamam, bunlara Kadir'e veriyorum o zaman. Kadir al. Al Kadir.
Zaten sağlıklı değil ki o.
Sağlıklı değil mi? E, Kadir istiyor ama. Kadir'e vermeyeyim mi? Uyandın mı? Vereyim mi vermeyeyim mi? Kadir yiyeceksin gerçekten.
Verme, verme.
Bir dur. Tamam o zaman. Hangi bir dur bir dur. Hangisini istiyorsun? Ay, ikisi birden değil. Bir tanesini seçeceksin. Bir tanesini seçeceksin. Hangisi? Sarı mı yeşil mi? Ne, sarıdan mı yiyeceksin? Sarıdan mı yiyeceksin?
Evet.
Kadir de sarıyı seçmişti. Sen de mi sarıyı seçtin? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Aşağı mı iniyorsun? Ne yapıyorsun? Ha?
Bu benim.
Tamam, sarıyı ye ee, ama bir tane ye. Tamam mı? Ondan sonra uslu uslu oyna.
Tamam.
Annen gelene kadar da şımarma. Duydun mu? Bana bak.
Tamam.
Bak eve cadı gelirse sakın kapıyı açma. Hello Neighbor gelirse ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Oyuncaklarımı saklıyorum.
Evet. Çılgın hırsız gelirse ne yapıyorsun?
Kendim saklıyorum.
Tamam. Başka? Başka kimse de gelmez herhalde. Tamam mı? Şekerini düzgünce ye. Ee, Kadir ne yapıyorsun sen? Ver şekeri. Ver ablanın şekerlerini. Ablanın şekerlerini verir misin? Hayır. <laughs> Ay, öyle yenir mi o? Tamam ver, yiyecek. Ver bakalım yiyecek mi? Tamam tamam ağlama. Tamam al. Sen onu yiyemeyeceksin. Polo'yu yiyemezsin sen. O çok naneli. Onu güçlü çocuklar yiyebiliyor sadece.
Ben güçlüyüm bile.
Sen sarıdan yiyeceksin değil mi babacığım?
Hı? Ben güçlüyüm.
Tamam. Asel, Asel Elif sarıdan yiyecek. Kadir ne yapıyorsun babacığım? O iş öyle yenir mi?
Ay koparttı ya.
Şekerlerini koparttı mı? Asel Elif yer mi? Yiyebilir Asel Elif. Hepsini bitirirse. Babacığım bunlar sen yiyemezsin. Sana, sana, sana ne getirelim? Sana mama getirelim, mama.
Laf lapası.
Ne?
Laf lapası.
Bir daha söyle.
Laf lapası.
Hayır, o yulaf lapası. Hayır. Ne o? Ağzına bir şey aldı. Ağzına bir şey aldı. Hayır. Ver, hayır. Ver. Ver bana. Ver bana. Çıkar. Çıkar. E de çıkar. Çıkar. Asel yuttu. Bir dakika, videoyu durduruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yedi kağıdı yedi. Şaşkın bebek kağıdı yedi, şimdi ağlıyor. Tamam babacığım sen şekerini tam buna boş ver. Buna bulaşma sen. Kadir şımarma babacığım. Sen şekerini ye tamam babacığım. Ben gidiyorum, sen uslu uslu şekerini ye.
Tamam.
Baba, baba çabuk gel. Pikachu oldum, Pikachu oldum. Çabuk gel. Yastık bile sarı oldu baba. Lütfen, lütfen. Lütfen baba gel. Yastık bile sarı oldu. Lütfen gel. Balon bile sarı oldu. Lütfen gel.
Asel Elif ne oldu babacığım? Sen nasıl Pikachu oldun? O şekerleri kim aldı? O şekerleri kim aldı?
Ben bilmiyorum. Oyun oynuyordum.
Annen almadı mı o şekerleri sana? Ben annen aldı diye verdim sana.
Annem bir tane almıştı onları yenginde cadı almış ben.
Cadı mı? O zaman poloyu annen aldı. Demek ki sarıyı da cadı mı getirdi? Babacığım nasıl Pikachu oldun sen? Ya hiç farkına varmadın mı şaşkın çocuk? Şimdi nasıl düzelteceğim ben seni? O zaman o zaman hemen şekeri bitir Asel Elif.
Bilmiyorum.
Hemen şekeri bitir. Eğer düzelmezsen tekrar cadıyı bulup getireceğim buraya. Cadının elmalarına kanıyormuş gibi yapacağım, tamam mı? Eğer cadının elmalarından yersem beni de sihirli. Ne neye çevirecek beni? Muhtemelen beni kötü bir şeye çevirir Asel Elif. Tamam sen hemen şekeri bitir. Dönüşmezsen eğer hemen gidip cadıyı bulacağım, tamam mı?
Hı. Baba bitti şeker, hala düşmüyorum.
Şekerin bitti mi şu an?
Evet.
Ağzında şeker var mı yok mu şu an?
Yok.
Şekeri bitti, hala dönüşmedi. Eh, hemen gidip cadıyı bulmam lazım. Tamam Asel Elif sen burada beni bekle, hemen geliyorum, tamam mı? Cadıyı bulup geleceğim hemen, şaşkın cadı. Şaşkın çocuk.
Gidiyorum. Gidiyorum.
Bir yere gitme. Ee, Rıfkı'ya da sakın elektrik verme, tamam mı? Duydun beni?
Baba balonlar falan da hep sarı. Yastık da sarı.
Tamam babacığım, Rıfkı'ya elektrik verme. Hemen gidip geliyorum arkadaşlar ben. Ben hemen gidip...
Saracağım.
Çocuklar Elif'i parka getirdim. Güzel bir parka. Bak kuş yuvasını gördünüz mü çocuklar?
Baba ben de yapayım, ben yapayım.
Tamam hadi ona bin. Şimdi ıslanmış.
Nasıl olmuş ya?
Tamam gel buna gel. Şimdi Elif, Asel Elif'e bir tane challenge'ımız var. En hızlı sallayacağım Asel Elif'i. Baba beni indir, baba beni indir derse oyuncak yok. O da ıslak. O daha iyi, gel gel. Eğer demez, mavi nasıl? Bir dakika çocuklar. Şu mavi nasıl? Mavi de ıslak. Bu. Tam bu biraz iyi gibi. Buna bir. Şimdi Asel Elif tam buraya bak bir Elif. Elif buraya bak. Şimdi çocuklar. Asel Elif'i ıslak mı? Şimdi Asel Elif'i, Asel Elif şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Seni sallayacağım. Çok hızlı bir şekilde sallayacağım. Ta, bak şu demirden var ya, böyle döne döne bir daha döneceksin, sallanacaksın, tamam mı?
Baba bir şey söyleyeceğim. Şuraya bir bak.
Dönüyor değil mi? Onlar da dönüyor. Şimdi beni dinle.
Baba bir baksana.
Ne o? Şimdi beni dinle Asel Elif. Bana bak. Döndüreceğim seni. Çok hızlı sallayacağım. Eğer vazgeçmezsen istediğin tüm oyuncakları alıyoruz bugün eve gitmeden. Anlaştık mı? A, güzel bir anlaşma mı bu? Bence güzel bir anlaşma. Tamam.
Baba, baba bir de sallayın derken salıncağı kırma da.
<laughs> Salıncağı kırmam, tamam. Niye? Ne olur ki? Kırarsam ne olur? Ha?
Baba bunu kırma ne olur?
Bir şey olmamış. Bin. Bin, e, ne olur kırarsam ne olur salıncağı?
Çocuklar bile var.
Öyle mi? Çocukları mı düşünüyorum? Aferin sana. Tamam, şimdi başladık.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ben eğer <laughs> ben eğer kazanırsam bunu çocuklara oyuncak alacağım.
Ne aldıklarımı çocuklara mı, arkadaşlarına mı hediye edeceksin?
Hayır arkadaşlarıma değil.
Tamam, öyle yapalım. Instagram hesabından o zaman arkadaşlarına, takip edenlere verelim. O da olur, fark etmez. Sen nasıl istiyorsan. Yet, sen bir kazan da hele. Kazanmadan oyuncağın hesabını yapıyor şaşkın. Dur bakalım. Kazan bir.
Baba ben kendimi sallayabilir miyim? Sallayayım.
Salla o zaman, hadi hızlı. Uzat ayağını.
Bak ne kadar da.
Uzat ayağını. İyice uzat, iyice. Geriye ileriye, geriye ileriye. Sen hızlı yapamıyorsun, bir dakika. Şimdi çok hızlı bir şekilde salladım, bak sesler gelmeye başladı çocuklar. Bak nasıl sesler gelmeye başladı.
Baba ya.
Daha hızlı sallayayım mı? Daha hızlı sallayayım mı? Pes ediyor musun?
Etmiyorum.
O zaman daha hızlı sallıyorum. Daha hızlı sallayayım mı? Salıncak, salıncak yamuluyor çocuklar. Dur. Ben şimdi bunu uçurayım bir. Bu, bunu vazgeçirmem lazım. Yoksa bir sürü oyuncak almak zorunda kalacağım. Pes ediyor musun? <laughs> Pes de etmiyor şaşkın. Çocuklar herhalde oyuncakları alacağım herhalde. Bir dakika dur. Bir son kez bir daha deneyeceğim. Uç. Uç. Pes ediyor musun?